Seyirciler, Adana'dayız. Saatimiz on bir. Kıbrıs Barış Harekatı sırasında Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından esir alınan üç yüz seksen beş esir bugün Adana'da esir kampında yerli ve yabancı basın mensuplarına gösterildiler. Hatırlayacaksınız, esirlerin kimlikleri Turizm ve Tanıtma Bakanı ve Hükümet Sözcüsü Orhan Birgit tarafından altı Ağustos Salı günü Ankara'da düzenlenen bir basın toplantısında açıklanmıştı. Birgit, tutsakların listesini açıklarken mümkün olan en kısa sürede bunların serbest bırakılacak, bırakılacaklarını da bildirmişti. Listeye göre izlemekte olduğunuz esir kampında üç yüz seksen beş tutsak bulunuyor. Bunların doksan üçü Rum Ulusal Muhafız Ordusu mensubu. Rütbe ve sınıflarına göre dağılımları şöyle: iki yüzbaşı, iki teğmen, bir asteğmen, on üç üst çavuş, on bir polis, iki çavuş, altmış iki er. Geri kalan iki yüz doksan iki tutsak da E O K adlı tet- tetiş örgütüne bağlı çeteciler. Listede sivil olarak gösterilen esirler, Kıbrıs Barış Harekatı'nı gerçekleştiren Türk Silahlı Kuvvetleri ile silahlı çatışmaya giren, Yunan subay ve askerleri yanında sivil giysiler içinde çarpışırken ele geçirilen E O K örgütüne mensup kişiler. Gezmekte olduğumuz Adana esir kampında bulunan ve kimlikleri açıklanan Yunanlı tutsakların isimleri de şöyle: Çavuş Kuyukaç Angeles, Çavuş Zoidakis Dimitrios, Er Antoniavis Kazandean ve Geuziaos Klapsis. Rum Ulusal Muhafız Ordusu'ndan ele geçirilen esirler arasında da Yüzbaşı Spireu, Teğmen Yafas, Teğmen Takis, Asteğmen Kancakomis bulunuyor. Kıbrıs Barış Harekatı sırasında Türk Silahlı Kuvvetlerine karşı silahlanan ve çatışmalarda esir edilen E O K Tetiş Örgütü'ne mensup kişilerin çoğunluğunu esnaf ve öğrenciler meydana getiriyor. Sayın seyirciler, Kızılhaç Örgütü ile ilgili ülkelere verilen esir listesindeki savaş tutsakları da az sonra anlaşma hükümlerince serbest bırakılacaklar. Sayın seyirciler, içinde bulunduğumuz bu bölümde Adana'da bulunan esir kampının iki numaralı koğuşu. Bir başka deyimle burada daha fazla sivil esirler yer alıyor ve yanımızda şimdi adada esir alınan ve biraz Türkçe bilen birisi var. Kendinizi tanıtabilir misiniz bize?
Ve birazcık tanıdım sizi.
İsminiz nedir?
İsmim Gavril Hristu'dur.
Kıbrıs'ın neresinde bulunuyordunuz?
Kıbrıs'ta, Kıbrıs mı?
Neresinde yani? Girne mi, Lefkoşe mi yoksa Lefkoşe'de?
Lefkoşa'da, Lefkoşa'da, Lefkoşa'da.
Nerede esir alındınız siz?
Nasıl?
Nerede esir alındınız?
Lefkoşa'na git.
Lefkoşe'de esir alındınız.
Lefkoşa'da.
Siz Türk kesiminde miydiniz Lefkoşe'nin?
E, Türkler var Lefkoşa nasıl?
Hayır, Türk kesiminde miydiniz? Lefkoşe'nin Türk kesiminde miydiniz, Rum kesiminde miydiniz?
E, Rum tarafında, Rum tarafında.
Rum tarafındaydınız, esir alındınız. Silah var mıydı elinizde?
E, başka vardı, başka yoktu.
Vardı. Vardı, güzel. Evet. E, kim silahları dağıttı size? Adada. Adada silahları kim dağıttı?
Kim dağıttı?
Dağıttı silahları size.
Kim verdi? Kim verdi?
Kim verdi?
E,
Silahları kimden aldınız?
askerler e, söylediler radyosundan. O şu
Silahlanın dediler size.
o yok, radyo söyledi. Hepsine gitsinler, e, asker e, olsunlar, anladın? O şu
Evet. Peki e, sen yakalanmadan önce mesleğin neydi? Ne iş yapardın?
ben momili, momicileydim.
Mobilyacı.
Mobilya.
Mobilyacılık yapıyordun. Peki şimdi serbest bırakıldıktan sonra yine aynı işi mi yapacaksın? Yoksa yine silahla dağlarda mı dolaşacaksın?
E, işimi yapacağım.
İşini yapacaksın.
İş, işimi yapacağım.
Siz ne zaman yakalanmıştınız?
Πόσο λένε έρθει εδώ δηλαδή.
Πώς,
Πόσο έρθει. Πόσο ε, μέρα έρθει εδώ δηλαδή.
πόσες μέρες ήρθαμε εδώ πέρα;
Ναι, ναι.
Έχουμε οκτώ, εννέα ημέρες. Το, το κους κιούν.
Εννιά. E, dokuz günden beri buradalarmış.
Dokuz günden beri buradasınız.
Evet.
Hatırlayacaksınız, siz adadayken bizim muhabirimiz gelmişti. Bir mücahit yüzbaşı vardı arkadaşınız. Onunla birlikte konuşmuştunuz. Yine televizyona.
Mazı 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 e, φτιάξε λέει.
Şimdi,
Μαζί μιλήσει εσύ, Kıbrıs.
Ναι, ναι.
Devam et. E, μαζί Kıbrıs μιλάει εσύ. Τι λέει εσύ λέει.
Μαζί με Κύπρο μιλάω.
Ναι, έχει yüzbaşı, ξέρω yüzbaşı. Ναι, το ίδιο, εσύ το ίδιο έχει Kıbrıs, Türkiko.
Το ίδιο έχει, ναι.
Ναι, εσύ μαζί, φίλος είναι εσύ.
Ναι, φίλος.
Ee, arkadaşlarımız beraber konuşuyorlar.
şimdi adada esir bulunduğunuz e, zamanla şimdi burada Adana'da e, yaşantınız arasında bir değişiklik oldu mu? Nasılsınız? Rahat mısınız?
Λέει τι κάνεις λέει, ε, αυτό εδώ, Adana, Adana εδώ, Kıbrıs τι κάνεις, καλό είναι ε, φαΐ, κοιμάτι, τι λένε όλα.
Mm. Mm. Ε, από την ημέρα που ήρθαμε εδώ, από την ημέρα που ήρθαμε εδώ, πράγματι ε, ε, όλοι μας είμεθα πολύ ευχαριστημένοι.
Ναι. Çok çok teşekkür ederim diyor. Buradaki yaşantımla Kıbrıs'taki diyor, kaldığım şey diyor, Türklerin diyor, göstermiş olduğu alakadan dolayı diyor, çok çok teşekkür ederim diyor.
Ε,
Peki.
ναι, και εγώ ευχαριστώ αυτούς και ευχαριστώ και ιδιαιτέρως όλους τους αξιωματικούς εδώ πέρα,
Ben de diyor çok çok e, bütün e, arkadaşlar diyor hepsine çok çok teşekkür ederim diyor.
από το διοικητή και όλους, που πράγματι μας εφέρθησαν πολύ πολύ καλά.
Diyor burada diyor çok memnunuz diyor. Hakikaten diyor başka yerde böyle bir şey diyor karşılaşacağımızı hiç ummuyorduk diyor.
Peki. Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ευχαριστώ λέει.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ee, sorar mısın e, adını soyadını bize söylesin, rütbesi?
Πώς το λένε εσύ? Πώς το λένε εσύ?
Πώς με λένε; Σπύρος Λαγιώτης.
Ναι, πώς το λένε? Σπύρος Λαλιώτης.
Rütbesi
Ε, εσύ ε, yüzbaşı ne εσύ?
Λοχάγος.
Yüzbaşı kendisi.
e, Kıbrıs'ın hangi bölümünde yakalanmış, esir düşmüş?
Εσύ girnede, εσύ φτιάξε γύρνε φασάρια.
Girne, Girina.
Δεν κατάλαβα. Στη Γυρίνια, στο Σιχαρί.
Ne? E, Zikare, Girne, Zikare köyünde Türkler tarafından e, abluk edildiğinde yakalanmış kendisi.
Evet, e, herhangi bir yara almış mı esir edildiğinde?
Eşi, eki, fiyaksi, Fasarya. Fasarya eki kato αυτό.
Εκεί που μας πιάσανε, ε, όταν ε, φεύγαμε με τη φάλαγγα, μας κλείσανε γύρω-γύρω από τα υψώματα.
Ne? Diyor, bize diyor iki taraftan diyor esir aldıklarında diyor ayağımda diyor yara diyor çıktı.
Ayağından yara almış.
Filepesi hani
Kendisiyle birlikte esir düşenlerin sayısını hatırlıyor mu? Bir birlik komutanı mıymış kendisi?
eşili kumandan eşisi olamazı dilepsesi tilesi. Kumandan eşi.
Όχι, δεν ήμουν ο διοικητής της μονάδας εγώ.
E, ne?
Εγώ είχα ένα τμήμα της μονάδας.
Ne? Ben e, kumandan değilim. Benim kumandan, kumandanım diyor. Savaşta çarpışmada e, öldü. Ve ben de mecburen onun yerine e, vekalet edindim diyor.
Evet. Peki Yunanistan'dan ne zaman gelmişler adaya?
Esi erte Elada Kıbrıs.
Ναι.
Posa Mines, Posa Kur'an'a.
Ένα χρόνο.
Bir seneden bir sene evvel e, Yunanistan'dan Kıbrıs'a gelmişler.
Bir seneden beri tahkimatlar duruyor muymuş Beşparmak Dağları'nda?
Ele Girne yine e, olamazı Elines e, Kıbrıs olamazı esi kaçsı Lefkoşe'ne Girne te filepsesi.
Δεν κατάλαβα. Δεν σε κατάλαβα.
Değil. Diyor e, Lefkoşa'dan diyor verilen talimat üzerine diyor geldik diyor.
Evet.
Girne'de diyor şeye başladık.
Evet.
Muharebeye.
Peki şimdi serbest bırakıldıktan sonra anlaşmalar uyarınca ne yapmayı düşünüyormuş? Tekrar adaya mı dönecek yoksa Yunanistan'a mı dönecek? Askerliğe devam edecek mi yoksa bir başka meslek mi seçecek kendisi?
Λέει αυτό επενδύγος λέει εσένα. Εσένα μιλήσει. Τώρα φεύγουμε ε, Kıbrıs. Kıbrıs kaçsine Elada kaçsı. Πού είναι κάψεση?
Πού να καθίσω;
Ναι. Elada ne Kıbrıs πού είναι?
Στην Ελλάδα θέλω να πάω.
Ee, şeye gideceğim diyor. Yunanistan'a diyor. Bütün ailem, çocuklarım diyor. Yunanistan'da olduğu için diyor. Bundan sonra diyor Yunanistan'da kalmaya çalışmayı düşünüyorum.
Evet, askerlik mesleğine devam edecek miymiş?
Εσύ τώρα τι φτιάξινε. Δουλέψινε αυτό εσύ.
Να δουλέψω.
Ναι.
Πού να δουλέψω;
Abla sesi, yüzbaşı ne sesi?
Να είμαι λογαγός.
Ne? Ne?
Όπου με στείλουν.
Bilmiyorum diyor. Verirseler diyor vazife. Devam edeceğim. Vermezseler diyor.
Son bir soru sormak istiyorum yüzbaşıya. Türklerin oraya çıkarma yaptığı zaman o bölgenin yeterince savunulabileceğini düşünüyor muymuş acaba?
Ola Türko payı fevgume Kıbrıs. Έξερος. Όλα Τούρκος, απλός, άλλο, μεγάλο κουμάνο, φεύγουμε ε, Kıbrıs. Εσύ τι, τι φιλέπει, μεγάλο δικό σου ε, κουμάνο τι, τι φιλέπει, έξερος. Τι φτιάξει.
Οι δικοί μας τι θα φτιάσουν.
Ναι, ναι.
Πρέπει να φύγουν και αυτοί, δεν ξέρω.
Diyor karşılamaya, çıkartmaya şey yaptıklarında, Türkler çıkartma yaptıklarında biz e, birliklerimizde hazır bekliyorduk. Fakat diyor aniden olduğu için diyor ne uğradığımızı diyor bilmiyoruz diyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz yüzbaşıya.
F poli poli efkaristolei.
Και εγώ ευχαριστώ πολύ.
Ben de çok çok teşekkür ederim bütün basın.